Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Smash Legends oynuyoruz. Evet, karşınızda Speerow. Speerow'u yayında biraz oynadık. Açıkçası bayağı bozuk olduğunu söyleyebilirim. Char'ın ana olayı counter ve e, speed olayına kurulu bir şey. Yayında dört saatte bayağı fazla şey yaptık. Hani bazı şeylerine falan e, bakmış olduk. En azından nasıl oynanabileceğini, nasıl oynandığına. Ki yayını gizli alın. Hani ben bunu genel olarak yapıyorum. Yayınlar e, gelenler görsün. Sadece o mantığında ilerliyor. Tabii gördüğünüz üzere birçoğu şeye sahibim. Yayında bazı şeyleri denedik Speerow hakkında. Hani mesela Speerow'la şey kullanılınca, shift kullanınca nasıl çalışıyor? Denedik ve çalışmıyor. Yani beklediğim bir şeydi açıkçası. E, çünkü anlık bir şey değil. Bayağı fazla bir hız artışı veriyor ve bu arada videoda bunları almak için bekliyordum. Yani yayında fazlaca burayı boş boş yapmaktansa, göstermektense en azından videonun bir kısmını bunlarla şey yapmak daha mantıklı. Hem videonun ilk başı da sohbet tadında olur. Normalde Speerow olmayı planlıyor muydum? Hayır, planlamıyordum. Limited Time Event olduğunu eee, bildiğim için alayım dedim. Çünkü hani Sol'e de aynısı oldu. Sol Limited Time Event karakteri ve hiçbir şekilde artık alınmıyor. Unobtainable. Belki ikinci bir e, Guilty Gear eventi geldiğinde alınabilir ki o da şüpheli. O yüzden Speerow'u aldım. Açıkçası Speerow'un oynaması gerçekten çok garip hissettiriyor. Çünkü Char'ın hasarı yok ve gördüğünüz üzere Rapture var. Rapture'ı neden yayında kullandığımı da söyledim. Rapture e, D P S over time karakterlerde ve multi-hit karakterlerde gerçekten çok güçlü. Çünkü habire e, rakibe hit attığınız için o kişiye sürekli hasar veriyorsunuz. Rapture yüzünden artı yüz ekstra bir hasar vuruyorsunuz. Eğer Kurenai gibi bir karakterseniz zaten orada direkt yemiş oluyorsunuz adamı. Nerf yemesi hiçbir şey değiştirmiyor Rapture'ın. Hala güçlü ve hala birçok karakterde kullanılabiliyor. Açıkçası bu build'ı da yayında denedik ve yayında eee, gayet iyi çalışıyor. Build'ın amacını biraz sonra anlatacağım zaten sizlere. Hani bu şeyleri bitirirsem eğer, Endurance gibi şeyleri almaktan. Evet, bu arada bayağı fazla para harcıyoruz. Hani bayağı fazla para gerekiyor artık bir karakteri fulllemek için. Ve bu hiç hoşuma giden bir durum değil açıkçası. Bir karakteri fulllemek çok fazla gold'a mal oluyor ve çok fazla şey yapıyor. Ve bu arada Rapid Fire modunun da bir videosu gelecek ama gerçek oyuncu gelme ihtimali aşırı düşük. Zaten üç ve üç modu, hani bir ve bir değil. O yüzden gerçek oyuncu çıkma ihtimali yani çok düşük.
Ama klasik olarak söyleyecek olursam kendisi Urf modunun birebir aynısı ve buraya da yaklaşık üç dakika harcadık her şeyi almaya. Şimdi build'ın amacını söyleyecek olursam Rapture bizlerin fazladan hasar çıkartmasını sağlıyor. Çünkü Speerow'un bir hasarı yok. Hasarı ultisinden geliyor. Tamamen ulti spamçıları diyebilir miyiz? Belki diyebiliriz çünkü ultinin yüzde ellisini hemen geri alabiliyor eğer counter atağını tutturabilirsiniz. Skill'lerini, daha doğrusu kullandığım perkleri söyleyecek olursam Overclock eğer ulti kul-, e, kullanılmaya hazırken veya kullanırken bizlere yüzde yirmilik bir atak, e, sağlıyor. Açıkçası bunun yerine bu da gayet güzel gidiyor. E, bunu söyleyebilirim yani. Şu üç perk gerçekten güzel ve hala bir data yok çünkü e, karakter yeni ve alanların sayısı da çok az olması lazım. Hatta bakalım hemen buradan. By Legend diyelim. Speerow, evet. Yani dört yüz sekizinciyim ve buradan çok daha fazla geriye gidelim. Bakalım kaç kişi almış. Yani büyük ihtimalle sekiz yüze yakın kişi falan almıştır. Hani burada listede olmayanlar da olacak tabi. Evet, listede olmayanlar falan da var. sekiz yüze yakın kişi almıştır. Ee, datanın olmaması normal. Her neyse, skill'lerini açıklayacak olursam şu an, e, ben Overclock kullanıyorum. Overclock dediğim üzere bir skill kul-, daha doğrusu ulti kullanırken veya ultimiz hazırken çok daha fazla vurmamızı sağlayacak skillimizle ve basic atağımızla. Counter Mode Firewall ise bizlere yüzde yirmi beşlik bir shield veriyor dokuz saniye boyunca ve ultimizi yüzde on dört düşürüyor. Maalesef ki Lightning'im yok. Lightning'im olmadığı için Aggression kullanıyorum. Unyielding'im de çok düşük. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Sudden Extort kullanıyorum. Çünkü bu karakter ne çıkacağını tam olarak bilmiyorum. Deck'te Pursuit evet çıkılabilir. Trophy de aynı şekilde çıkılabilir. Hatta yayında denedik Trophy ne kadar fazla vuruyor diye. Yaklaşık üç K'ya kadar bir hasar çıkartabiliyorsunuz. Eğer, e, ulti damage'ı oynuyorsanız. Strike Split ve Uplift kullanıyorum. Çünkü hani late'e dayalı bir şey yaptım tamamen. Evet, e, build tamamen böyle. E, açıkçası Speerow'un normalde skiniyle oynamak isterdim ki. Evet, e, dün yayından beri şey, e, Japonca'da. Yani siyah bir Speerow'la oynamak isterdim ama yapacak bir şey yok. E, bu skin'e devam edeceğiz ve map olarak da tabii ki de Rapunzel'in Kırık Kulesi var. Evet, o zaman maça geçelim efendim. Umarım gerçek oyuncudur. Biraz bekletti çünkü. Hani bot maçlarının gelmesini istemiyorum. Bende niye bir lag var? Hiçbir fikrim yok. Arkada bir şey upload etmiyorum. Ve evet, adam bize yakaladığında bayağı canımızı sıkacak. Şöyle yapıp geri çıkalım.
Şöyle yakalayalım. Ve tabii yanlış yöne atalım. Şöyle counter atağımızı koyalım. Evet. Ee, skill'i counter attack. Skill'lerin açıkçası videodan önce anlatsam çok daha mantıklı olabilirdi. Hani sonuç olarak hani e, karakter anlamanız açısından. Havada biraz bekleyip bir tane vurduğunuzda tekme atıyor. Ve yakalayamadım. Evet, bombası var. Şöyle bir tane vuralım. Öldü mü öldü. Evet. Tam bize vurduğunda biz ona vurduğumuzda direkt bir animasyon iptali yaşatıp şey yapabiliyoruz ve Rapture'ımı şu an e, kullanmam çok saçma oldu. Şöyle bir kere vurup hop şöyle atıp iki kere vurup canımızın bir kısmını alıp ve tabii ki de şeyi ölüyoruz. Yani aşırı pasifist oynuyor adam. Hmm, ve bu arada şey var. Ninja Susu. Bununla kendimi yayında öldürme sayım aşırı fazla. O yüzden ona dikkat ediyorum kullanırken. Şöyle vurup ve burada öleceğiz galiba. Hayır. Şöyle vuralım. Şöyle bir tane counter atak daha. Ölmez tabi. Şöyle safe oynayıp öldürelim. Evet. Bundan sonra aması biraz zor zaten. Şöyle bir tane super counter. Evet. Ee, açıkçası maçtan önce skill'leri açıklamak biraz mantıklı olabilir. Hani çünkü videoyu direkt böyle bam güm girmek ve karakteri hani oynanışını çekmek evet biraz garip ve saçma. O yüzden hemen bir karakterin skill'lerini sizlere anlatayım. Ee, hem rehber videosu tadında olsun. Ee, şöyle trial'ına gelip az buçuk nasıl çalıştığını sizlere göstersem ve anlatsam yeterli. Öncelikle Speerow'un double click olayı tamamen skill'ini kullanınca gerçekleşiyor. Skill'i kullandığınızda şu şekilde double click olayına giriyorsunuz ve bu moddayken düz vuruşlarınız ekstra yüz hasar vuruyor ve gayet de fena değil. Ekstra yüz hasar. Eğer skill'inizi bir kez kullanırsanız, daha doğrusu ikinci kez kullanırsanız şu şekilde yere atlayıp yere elektrik verip alan hasar vurup rakibi patlatıyor ve gayet iyi. Bunu havada da yapabiliyorsunuz şu şekilde. Yani nerede yaptığınız değişmiyor. Ee, direkt e, vuruyorsunuz işte. Köşelerde garip bir şekilde e, bayağı büyük bir range'e sahip. Hani bayağı e, wide ve şey geniş. Havadaki şey düz vuruşunu e, anlatacak olursam havadaki düz vuruşu iki kullanıma sahip. Öncelikle bir double click, bir de normal hali. Normal hali şu şekilde. Bir kere kullandığınızda rakibinizi arkanıza doğru ittirebiliyorsunuz. Eğer biraz bekleyip vurursanız charge e, toplayıp öyle yapabiliyorsunuz ve şu an gördüğünüz üzere ellerim kırmızı. Yani ultim hazırken daha fazla vuracağım. Mesela şu an double click modundayım. Havada bir kez vurdum, biraz bekledim. Elektrik şeyi doldu. Böylelikle bir tane tekme attım ve rakibi daha fazla uzağa ittirebildim. Eğer dash atarsam da bu şekilde vuruyor. Ultisi düz yumruk, hani Kaiser gibi. Tak şöyle vuruyorsunuz. Pek bir şey yok hani ee, numarası. Asıl numarası e, sizlere anlatacak olursam şu gördüğünüz üzere üzerinde A A çıkıyor. O, yani auto attack. Bu auto attack direkt sayılıyor counter'ınıza. Yani Molly gibi Molly ultisini bastı, hemen Molly'ye vurayım, hemen çalıştırayım mantığında değil. Eğer auto attack şeyini görüyorsanız rakibin üzerinde bu direkt çalışıyor. Yani şu şekilde. Evet, tabi biraz acele ettim. Hemen şuradan Vex'i öldüreceğim. Şu şekilde vurup ağır bir şekilde hasar vurup bir nokta iki saniye boyunca stunlıyorsunuz. Hani karakteri biraz yüzeysel anlattım çünkü e, videoda biraz anlatımı zor olabilir veya hani anlamanız zor olabilir diye. Tabi Sparrow'un da bir rehber videosu gelecek. Hani aldığım bir karakter. Sol'ün rehber videosunu yapacağım. Evet ama Sol'ü aldığım zamanki Sol yok bende şu an. Ve karşımızda Beatrice. Sanırım bu geçen yayında karşımıza çıkan kişilerden birisi olması lazım. Evet, ee, kendisini öldürdü. Hani videodayım diye kimseye acımayacağım bu arada. Hani onu söyleyeyim. Normalde evet videolarda insanlara falan çok acıdığım falan gözüküyor ama şu an öyle bir şey yapmayacağım. Direkt tekme atıp şey yapalım.
もう同じ目には合わ食い止めようとしても無駄。優雅でしょ。
Ve havada yakalayamadım, evet. Hayır. Evet. Havada yakalamaya çalıştım adamı. Şöyle hemen havada atacağım. Arkama geçecek büyük ihtimalle, evet. Ve evet, onu da çalıştıramadım. Gerçekten runlayacak mısın hani?
Ultim geldi, hiç o kadar rahat davranamayacak. Şöyle bir tane vurup hemen arkaya geçelim. Ve şöyle counter'ımızı vuralım. Evet. Counter'ın mantığı bayağı basit. Ee, rakip size vurmadan önce ona vurduğunuz anda neredeyse hasarınızı imlimine edip rakibe bir tane saplıyorsunuz. Eğer çevrenizde iki tane adam varsa, yani e, rakip varsa direkt ultinizi tamamen alıp şey yapabiliyorsunuz. İkinci kez counter atabiliyorsunuz ki bu gayet güzel bir şey. Speerow'la ilgili şöyle bir şey daha söyleyeyim. Hani bunu normalde rehber videosunda tamamen açıklamam gerekecek ama Speerow bazı ultileri tamamen iptal edebiliyor. Yani bu da demek oluyor ki eğer bir transformasyon ultiniz varsa buna Wuchi, Don Quixote veya Zepetta, bu tarz karakterler dahil direkt e, ultisini kapatabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var ve evet, Speerow versus Speerow sanırım bu geçen yayındaki bize gelen siyah Speerow olması lazım. Burada ultisini kullanmayı tercih ettim. Evet, bayağı aptalca oynadım. Ama şöyle yapıp evet, yakalayamadım orada. Şöyle biz vuralım o zaman bir tane de. Geldim alana geri, geldi tabii ki de. Gerçekten mi? <laughs> Yani yaşanmasını pek beklemiyordum açıkçası. Şöyle bir tane vuralım. Evet. E, hani bilerek o yüzden geriye gittim. Adamı fake'lemeye çalışıyorum, ultisini boşaltsın diye. Ve evet, adamı bayağı panik yaptırdığımız için kendisini aşağı attı. Bu arada bir bug da keşfettim hani. Ee, şöyle bir şey. Ah be. Hayır, öldük. Ee, eğer duvarların köşesinde fazla durursanız speed boost kazanıyorsunuz. Şu şekilde. Ki bunu burada göstermem çok mantıksız da.
Evet, adam beni yakaladı bu sefer. Yani bunu gösterdiğim için kaybettim ama evet. <laughs> Tamamen kendi aptallığım. Yani kazanacağımız ma- maçı nasıl satarız ve, ve e, nasıl şey yaparız, rezil oluruz. Bunun bir örneğiydi bu da. E şu ana kadar beş veya yedi maç falan kaybettim Speerow oynarken ve şu an şöyle bir şey daha söyleyeyim. Speerow'u sadece <laughs> dört saat oynadım. Yayında o da hani yayında öğrendim, yayında bir şeyler denedim, yayında hani combo yapmaya çalıştım ve dört saatte gerçekten çok iyi klipler çıkarttım. Ki o klipler tam olarak klip sayılır mı bilmiyorum ama custom game matchlerinde denedim. Gayet güzel. Evet, bu siyah Speerow skinini biz de alabilirdik ama biz almadık çünkü neden olmasın. O beni önce yakaladı, evet. Hemen şöyle vurup Unyielding'ini çalıştıralım. <laughs> Evet. Ee, adam yedi ve ben de burada bir tane vurup şey yapabilirim. Şöyle. Burada beni öldürme kararı mı alacaksın? Hayır. Ve evet, o iframe'i sağ, daha doğrusu şey, e, ulti frame'ini saydığı için otomatik olarak şey yaptım. Aa, ultim yokmuş, bir saniye. Rezil olduk. Rezil olduk, evet, gerçekten rezil olduk. Ultimin aa, olduğunu sanıyordum ben de. Ve adamda var Lightning var. Garip bir ses çıkartıyor bu arada hani. Evet, counter'ı güzel kullandık bu sefer. Şöyle Rapture'ı kullanıp. Hayır, çok kötü kullandım.
Şöyle canımızı dolduralım. Evet, iki kör <laughs> biri biriyle vs atıyor. Açıkçası siyah rengi de fena değil gibi ya. Tabi e, renklerin e, efektlerini tam olarak bilemeyeceğim ama yani video içerisinde evet e, ne kadar çöp poşet e, Eros'unda gibi oynasam da karakter basit, güçlü, hızlı ve hızlı olduğu için birçok şeyi de yapabiliyor açıkçası. Yine mi aynı adam? Açıkçası şu an bir v birlerin neredeyse çoğunda Speerow görüyoruz. Ki hani normal karakter görmek biraz zor. O da para yatırmayanlar. Hani ben de sırf video için para yatırdım. Normalde biliyorsunuz ki ben normalde pay to win'e alerjisi olan bir insanım. Zıplar mısın? Zıplamazsın. Şu, ah be. Çok fazla davrandığı için. Evet. Master Cat'e karşı o kadar şey oynamayacağım. Ve bu arada bununla ilgili şöyle bir şey daha söyleyeyim. Eğer ikinci hiti tutturabilirseniz animasyon iptal yapabiliyorsunuz. Evet, güzel zamanda vurduk bu arada. Hani oradan vuracağını düşünmüyordum ama vurmuş adam. Şöyle kullanıp tekrar vurup biraz bekleyip tekmeyi vurup alana geri çıkabiliriz. Karşımızdaki galiba yeni bir oyuncu. Hani emin değilim. Evet, orada beni nasıl iptal ettiğini tebrik ediyorum. Çünkü iptal olmayacak bir yerdeydim ve counter atıp şöyle hemen şey yapalım. Counter'ımı bekliyorum. Evet ve counter'ı boşalttım. Yazıklar olsun çöp poşetelo.
Yani dört saat boyunca ne kadar fazla iyi oynayabilirim onu da bilmiyorum ama şu ana karşı kaybettikleri Flare oldu. Tabii ki de Flare'a kaybetmem normal. Çünkü Flare kadar kanser bir karakter yok. Habire spam, habire slow, habire şey. Extra damage. Bu arada dostlar şöyle bir şey daha var. Ee, Speerow hani evet limited time event karakter ama ee, eğer Smash Legends'ın Discord serverındaysanız ve eğer chatte aktifseniz, chatte aktif olmanıza bile gerek yok. Hani en azından ben size şunları söyleyeyim, benim gördüklerimi. Moderatörlerden teki tam, tam olarak emin olmadan şunu söyledi. Normal oyuna free to play olarak gelebilir ama tamamen doğru bir bilgi değil. Sadece bir ihtimali var ve o ihtimali çok düşük. Çünkü collab olan birçok karakter oyuna gelmedi ve evet.
ちょっとひどかったかな。
Odaki'nin böyle vurmasına izin mi vereceğiz? Hayır.
ちょっとひどかったかな。
Evet, Brown kullanıyor. Şöyle. Bizlerin şu an yapabileceği hiçbir şey yok.
ちょっとひどかった。
Evet, Ducky'ye karşı da kaybedeceğiz. Çünkü Ducky kanser. Çünkü Ducky'ye karşı oynamak istemiyorum. Geber lanet ördek. Hayır.
ちょっとひどかったかな。
Seni şöyle kapabilir miyim? Teşekkürler. Şöyle bir tane counter verdiğin için bana minnettar olmalıyım. Evet.
こんな競技だ。許してくれ。ちょっとひどかったかな。
Üzgünüm ördek ama ölmek zorundasın. Çünkü senden nefret ediyorum. Sen nefredilmeye hak eden bir varlıksın. Alice seni elimden kurtaramaz. O modülünü senden söküp geri alacağım.
En kısa sürede ölmen lazım Sven. En kısa sürede Sven, öl artık. Evet. Ee, eğer ilk başta <laughs> eğer şey kullanmasaydım, counter atak atıp öldürmeseydim büyük ihtimalle beni kesecekti ve kaybedecektim. Ama evet. Ducky'ye karşı bayağı zorlanıyoruz ve bu Ducky'nin percent'ı da yüksek değil. Hani benle aynı şeye sahip neredeyse. Tabii kullandığı şu lanet şey o kadar iyi değil. Hani Ducky'nin neredeyse e, her şey işe yarayabilir ama o yetenek hariç maalesef ki. Yoksa bir daha mı Ducky ile versus atacağız? Evet, buldu. Yoksa bir daha mı Ducky ile, yoksa bir Speerow'la mı? Elbette ikisi de değil. Bir korsan kızla. Aslında Maya'ya karşı çok iyi combo çıkartabiliriz şu şekilde. Tabi o bize direkt daha fazla vurabiliyor. Ya vuracak sandım. Tüh, boşa gitti. Şöyle yapıp alana geri de- gideceğim. Evet. Evet, counter attık. Armor'umuzu aldık. Bir daha vur. Tüh ya, vur, vuracak sandım. Orada şey yaptım da. Yani. Video yarı yarıya boş oldu. Hani yapabileceğim bir şey yok. Hani Speerow oynarken nasıl bir şey gösterebilirim ki sizlere? Adamın üzerine rushlıyorum, kaçıyorum, bekliyorum, sonra komboya başlıyorum, sonra havada yakalarsam şey yapıyorum. Evet, her şey de sıfırmış bu arada Maya'nın. Büyük ihtimalle dokuz seviye falan. Ee, Maya'sı. Ama bir şey satın almamış, parası olmadığı için. Yani basit mantıkla Speerow direkt üzerine rushlıyor. Açıkçası bu videoyu sonradan da çekebilirdim. Hem e, skinle beraber hem şeyle beraber. E, emotlarıyla beraber. Çünkü emotları fena değil açıkçası e, Speerow'un. Hani şuradan bakacak olursak. Evet, e, gidip taşla her şeyi açabilirdim ama. Yani emotları fena değil gibi. Hani failure değil de battle belki güzel. Yani belki. O kadar iyi değil. Fena değil. Son diye. Ve counter. Yani videoda hani ne kadar fazla şey gösterdim bilmiyorum ama ee, yapabileceğim bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.